Çok sıcak, esmiyor.
Gerçekten çok sıcak ve hiç esmiyor. Bu havalarda tüketebileceğimiz en güzel şey dondurma oluyor. Üstelik bu limonlu ise çok güzel ferahlatıyor. Geçelim yapılışına. Limonumuzu güzelce yıkayalım ve rendeleyelim. Burada dikkat etmemiz gereken şey beyaz kısmı rendelememek. Çünkü beyaz kısmı acılaştırır. Limonu kesip sıkalım. Üzerine süt, yoğurt, kefir dilediğimizi kullanabilirsiniz. Ben süt kullandım. Zerdeçal ve balı ekleyelim. Zerdeçalı kullanma amacım ise tamamen renk vermektir. İsteğe bağlı. Buz küpleri ya da ben gibi kek kalıplarını buzluğa girebilecek herhangi bir şeye sütlü karışımı dolduralım ve buzluğa atalım. Benim bunu yapma amacım tamamen yumuşak, buzsuz dondurma kıvamını yakalamak. Dilerseniz dondurma kalıplarını alıp dondurabilirsiniz. Ama ben bu şekilde tavsiye etmiyorum çünkü bu buz oluyor. Dolaptan çıkardıktan sonra robottan geçirelim ve dondurma kalıplarını paylaştırıp tekrar donduralım. Yarım saat sonra, 15 dakika sonra dondurmanız tamamen donduğu zaman dondurmanız oldu demektir. Ellerinize sağlık, bebeklerimize afiyet olsun.